Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla kupa kasacağım. Arkadaşımın kaç karakteri var? Şöyle 20 karakteri var. Yani hayırlı olsun kardeşimize Max. Yani Piper'dır, odur, budur. Şimdi hazır verelim. Beyler bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız bayağı bir like'a abanın beyler. Tamam mı? Bo var orada. Orada Bo. Dur bir dakika. Şu anda Bo var orada. Biz o Bo'yu alır mıyız? Alırız. Alırız herhalde. Arkadaşımın adı Muri Pro. Güzel bir ismi var. Yani bayağı iyi. Ben kaçma. <laughs> Kaçma mücadelesi veriyorum. Kaçma mücadelesi. TM, TM. TM oğlum, TM. Ya oğlum TM ya. Dönüyorum TM ol diyorum ya. Dönmek ne demek? Sana TM demek değil mi ya? Anlamıyor ya. Evet. TikTok videosu da çektim. Onu yarın saat 9'da yayınlıyorum. 9'da yayınladığımda izlersiniz. Bu arkadaşımızın da YouTube kanalı var. Normalde koyacaktım ama onun adını unuttum. Koyardım yoksa. Neydi? Murat Uğur muydu? Bir şeydi ya. Öyle bir şeydi. İki kanal var. Biri bir tane de arkadaşımın. İsim vermiyorum. Ya zaten vermişim. Daha ne diyeyim? Benim iki seviye olmam lazım ya. Çok yavaş yürüyor ya. Şöyle biz burada kalalım. Burada böyle. Böyle kalalım. Beyler like'lara abanıyoruz. Like'lara abanıyoruz. Search var. Hayırdır kardeş? Search var.
Hop, tamamdır, 2 seviye. Keşke böyle bana can verdiğinde ona da can gelebilse ya. Böyle özellik olsa neyse diyeceğim. Tamam, güzel olur da yani. Ama karakter yani çok vurmuyor. Mesela 650 vuruyor, bana da can basıyor bu. Aga ne biçim vuruyorsun sen? Şimdi şöyle şöyle yapmaya çalışıyorum da. Aga be. Öldük. Essela öldük beyler. Ne alalım? Burada diyeyim bir hangi savaşçıyı seçeyim dedik. Arkadaşımız bize söylesin. Şimdi arkadaşımız söylediğinde oyuna başlayacağız. Şimdi Nani dedi. Alalım Nani'mizi. Hoppala. Tamamdır. <coughs> Şimdi Nani aldık. Oyuna başlayalım. Of, 2835 vuruyor. Şimdi 3000 vuruyor. Dibine girmeyin aga. Aa, 3000 vuruyor. Nani'nin dibine girerseniz aga acayip dayak yersiniz. Hele 6000 canınız varsa iki kere vurduğunda tek atar size. Videoyu like atmayı unutmayın beyler. Like atarsanız sevinirim. Yayınlarımız her gün 2.30'da var. Kulübümüzü de göstermeyeceğim. Kulübüm çünkü yok. Niye göstereyim? Yok olan bir kulübü niye göstereyim ki ben? Espriye gel. Kaç sen, kaç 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 kaç. Aga bu arada Edgar geldi. Çok cool bir karakter. Bayağı iyi bir karakter. Yani var ya, hayranım bu karaktere ya. Leon'u yener mi? Tabi oraya Leon'u yenemez. Hiçbir karakteri yenemiyor bu arada. Edgar var ya, hiç yenemiyor. Edgar var ya, bir kadın bile yenemiyor. Direkt hazır verdik.
Arkadaşımızı bekliyoruz. Hazır vermiyor. Heh, hazır verdi. Bundan sonra bir ne yapacağız? Videoyu kapatıp kulüp yapacağım. Şey yapacağım. Kulüp açacağım. Hop vuruyorum. Şöyle. Normalde güzel gelmesin diye elimi biraz kaydırdım. Onun için biraz noob oynayabilirim. Şu anda her şey arkadaşıma bağlı. Arkadaşımla yenersek tamamdır. Yani sadece o beni kurtarıyor şu anda. Ben de arada bir vuruyorum. Yardım sağlamış oluyor muyum? Birazcık. Nani'nin PvP'ni yolluyorum. Hop buraya geldim. Işınlandım direkt. Gel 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 gel, şurada duralım. Vuralım. Şu geldi. Yavaşladım yavaşladım yavaşladım. Şu anda var ya ölmemem lazım. Ölürsem biterim. Aba of ya. Aga be. Yine bir girelim. Ya şansımız bir deneyelim. Şimdi videoyu durduruyorum. Geleceğim beyler. Bekleyin, tamam mı? Hemen geleceğim. Şimdi beyler arkadaşımız gitmek zorunda kaldı. Ben de zorlamadım tabii ki de. Biz videoya tek mi devam edeceğiz? Hayır tabii ki de. Brawl Stars TikTok videolarına devam ediyoruz gençler. Geliyorum şimdi. Hadi bakalım. Evet beyler geldim. Şimdi şöyle. Evet başlatıyorum. Let's go.
Heart made of glass, my mind.
Aga. Tam ulti kullanacakken çekti be.
Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui me
<laughs> Beyler, abone olup like atmayı unutmayın be.
Seni seviyorum Dilerim Allah'tan
Abone olursanız sevinirim.
Он не зовет меня в кино и ничего не говорит.
Bayağı iyi. Şimdi Rosa, o iyi, iyi, bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi şu an. Hepsini mi alacak? Ne diyorsun? Of. Aga be. Fenasında başa da belası. Max. Vay be.
Ve sen benim best friendimsin.
Ve yine bir trick shot mı izliyoruz? Of, ne diyorsun be? Oo. 2020 2021. Vay be. Bu arada yılbaşınız kutlu olsun. Yani bu durun bir dakika.
İşin kötüsü ne biliyor musunuz?
Bir dakika.
Oyuna sizde başlayan birinin artık sizde oynamaması.
Şu anda durun. Şimdi bu videoyu attığımda yılbaşı geçmiş olacak ama ben size önceden bir yılbaşınız kutlu olsun beyler.
Beni ay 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 ölene dek yanımdaydın. Şimdi yarım kaldım, sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sen.
Beyler. Şimdi videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bir dakika. Abi şu anda sıkıntıya girdik.